Sarı Kız Çiftliği'nden yeni bir güne daha merhabalar arkadaşlar. Daha doğrusu gün batmak üzere ama tozumdan, toprağımdan, saçlarımdaki tozdan anlaşıldığı kadarıyla bayağı bir inşaat halindeydik. Şu gördüğümüz e, eski merdiven alanını ve burada böyle e, hayvanların altına kuruluk için rastgele bir istif yeri yapmıştım. Orayı yıktık tamamıyla. Bunları kamerayı çevirerek anlatsam daha mantıklı olur. Hemen bir kamerayı çevirip geliyorum. Böyle geniş açıyla da aldım ki buranın vasat halini görelim. Ee, eski evin merdivenleri vardı burada. Önceden buradan böyle giriyordu. Orada bir avlu vardı. Orayı tamamıyla ahıra dahil edince e, merdiven artık devre dışıydı. Ve bu köşede de önceden bir, diyorsunuz ki şöyle duvarların iz belli. Buraya bir kuruluk yeri yapmıştım öyle. Şu eski biriketlerle. Onların hepsini yıktık. Peki neden böyle bir şey yaptık? Ee, birinci sebebim şu. Burada da hemen şöyle girelim. Ve ay, nasıl kapattıysam açamadım. Birinci sebebimi şöyle göstereyim. Bu iki arkadaş orayı yıktılar. Ee, para bayağı dağıttılar orayı. Şimdi öyle sağlam gibi durduğuna bakmayın. Oranın çok işçiliği var. O yüzden ben bu iki arkadaşı buraya getirdim, bağladım. Bu adam, bu çocuğun, bu çocuk da bu adamın yemini yiyor. Ve yaşlarına uygun olmayan rasyonlar olduğu için ee, böyle bir sıkıntı yaşadık. Hadi neyse, bu sene idare ederiz bu şekilde. Seneye tekrardan benzer bir sıkıntı yaşayacağız. Çünkü Allah nasip ederse inşallah herhangi bir e, atma, e, ölüm ya da başka bir sıkıntımız olmazsa bu seneki olanlar gibi inşallah olmaz seneye. E, nüfusumuz artıyor. Ve sıkışma problemimiz olacak. O yüzden e, önceki videomda da bahsetmiştim. Parke döşemiştim oraya. Orayı da betonlarız artık. E, erkek hayvanları oraya alacağız. Yani orada dediğim eski ahıra. Diğer ahıra. Orası beş altı tane inek büyükbaşın sığabileceği bir yer. Siyah incinin olduğu yer zaten. E, niyetimiz tamamıyla o şekilde. Bunlar da buradaki kuruluklardı. Çuvalladım böyle. Sonrasında demeyin Serhat çuvalladı. <laughs> Buranın da bir zemin çalışması yapılır. Buraya tekrardan düzgünce. O parkeler bir betonlanır falan. Öyle olunca iki oraya, iki oraya, iki de oraya sığacak şekilde altı tane hayvan alacak durumda. Burayı da siyah inciye tahsisleriz. Peki bu hanımlar beyler ne olacak? Ee, yüksek ihtimalle bunlar arasında bir salgın hastalık var. Gerekli ilaçlamalarını, aşılamalarını yaptım. Zaten gördüğünüz gibi suları renkli. Ee, fazlasıyla tavuğum öldü. Akbaş civcivleriyle beraber öldü. Ee, gecenin civcivlerinden zaten üç tane kaldı geriye. Ee, Nisan Gürk yatmıştı. Nisan bir tane civciv çıkarttı. Başka çıkartmadı maalesef ki. Ee, Maviş öldü. Niloya öldü. Sonrasında başka ölenleri sayarsak kaç tane öldü ki?
Niloya'dan sonrasında başka. Ha, Pamuk öldü. Zaten dediğim gibi Akbaş öldü. Civcivler öldü. Ee, yani fazlasıyla şey, zaten yaşlı tavuklar da var. yedi sekiz tane de yaşlı tavuk var. O yüzden e, burada biraz tavuklar şey olacak. Zaten sürekli bir bit problemim vardı. Hala var. E, ilaçlıyorum ilaçlıyorum. Bir türlü kurtulamıyorum. Çünkü buraya artık yerleşmişler tamamıyla. Onları imha etmemiz gerekiyor. Yani onları imha edemeyeceğimiz için tavukları buradan nakletmemiz ve daha temiz, daha e, olanaklı ve daha hijyenik bir şekilde bir yer yapmamız gerekiyor ve onu inşallah buraya yapacağız işte. Yani niyetimiz şu şekilde olacak. Oradan zaten o kapının hemen dibinden böyle buradan da bu hizadan bu şekilde alırız. Karşıya follukları dizerim. İki hat bu tarafa pineklik, iki hat da o tarafa pineklik yaparız. Şurada ortada bir kapı olur. Böyle. Yani oradaki pinekliğe ve buradaki pinekliğe zarar gelmeyecek şekilde, engel olmayacak şekilde. Onları daha sonra ilerleyen zamanlarda yaptığımızda gösteririm. Ee, zaten şu anda herhalde diğer videoyu editlemiştim. Onu paylaşacağım. Sonrasında buraları da çeker çeker aşama aşama gösteririz. Hepsini bir videoya sığdıramayız. Çünkü biz inşaatı sadece babamla ben yaptığımız için çok yavaş yapıyoruz. <laughs> Ee, bu senenin sonuna biter. Kışın herhalde bu tavuklar yerlerine geçer. Zaten saçı kara gibi falan birçok tavuğum yaşlı olduğu için e, seneye yeni kadroda bulunmayacak. Seneye hatta büyük ihtimal bir on kadar on beş kadar tavuk satın almak zorunda kalırım. E, bu arkadaş çok üretken. Gerçekten de bu arada. Yani e, buna gürk tavuk olacak. Habire civciv çıkartacak. Çok da güzel civcivlere sahip çıkan bir horoz bu arada. Maşallah diyelim. Gözünüz değmesin arkadaşlar. Hep göz değiyor bu sene. Şaka şaka. Ama göz değiyor gerçekten. Bir maşallah deyin. Aşağıya şöyle herkes bir maşallah yazsın. İçtenlikle yazın ama. <laughs> Neyse. Tavuklarım öldü. Tosunum öldü. Danam öldü. Ölen ölene. Kedimin ayakları kesildi. O da en sevdiğim kedilerimdendi. Yani düşesini tabii ki annelerini daha çok seviyorum ama ee, şey olaraktan. Bu arkadaş da galiba yaşlı, bilmiyorum ama bu hangi ekipten de onu hatırlayamıyorum. Hangi gruptan. Ama son iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte fazla ferik yetiştiremedim maalesef. iki bin yirmi beşte de yine yetişmedi. dört tane civciv var. Bakalım onlar da akıbeti ne olacak. İşte bilmiyorum işte ondan dolayı. Öncelikle şurayı bir yapalım, bitirelim. Zaten ilkbahara doğru sezonlar başlar. O zaman farklı cinsler de düşünüyorum. Broiler gibi etçi ırklar falan. Yani çok önceden beslemiştim çocukken. Çok sevdiğim bir ırk. O zamanlar köpek vardı. Tavuk yiyen bir köpek. O yemişti. Ee, çok güzel yumurtluyorlar. Onların yumurtalarını ben daha çok seviyorum.
Saksağına bakar mısınız? Bunlar çok fena civciv ve yumurta hırsızı. Artı ceviz hırsızı falan. Çok fenalar bunlar. Yani içeriği keşfetse yumurtaları götürür bu. Ama keşfetmedi daha şükür. Bak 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 bak. Nasıl süzülerek gidiyor. Çok fenalar. Gürk tavukların altından civciv kaçırıyorlar. O yüzden yeni çıkan civcivi çıkartmıyorum. Mesela tek bir civciv olduğu halde. Biraz şöyle havlensinler, serçeden büyük olsunlar, öyle bırakıyoruz. Kaptan. Hadi artık akşam oldu. Topla burayı, kepçe girip temizlik yapacak hadi. Topla içeriği tavukları. Sen zaten içerideydin herhalde, benden dolayı çıktın. Ben de inşaatın ikinci günü. Bugün temeli attık. Koca koca taşlar gördüğünüz gibi. Yani şunlar küçük kalanlardı. Daha büyükleri attık. Böyle. Ee, biraz biraz kendini gösterdi. Biriketimiz bitti. Bunlar hep kırık dökük, çürük çarık. Birikete alınacak. Şurası kapı girişi olacak. Şöyle göstereyim. Projeyi şöyle şey yapayım. Geniş açıya mı alsam? Durun geniş açıya alayım öyle. Heh. Böyle daha iyi oldu. Şimdi şurası kapı girişi. Her yerde bir şeyler var, o yüzden şey yapamıyorum. Kapı böyle. Girdik. Açtık kapıyı. Burada biraz daha yükselecek. Yani aslında bir sıradan sonrasında yaparız. Boydan boya tavuklar için pineklik olacak bu tarafta. Bu tarafta da olacak. Ee, her bir ket kadar şey olsa iki sıra olacak bir de şeyler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediyi ikiye çarptığımız zaman on dört, on beş. on beş tane, on beş on altı hayvan buraya sığar. Bir, şey, bir sırada. Bir sırada bu tarafa sığar böyle. on altı, on altı, otuz iki bana yetecek şekil var. Şu anda sığmadığım zaman tekrar başka bir projeler atlarız. Buraya da follukları yaparız. Bu şekilde. Folluklar da biraz daha alçak olacak. E, follukların alçak olmasının sebebi şu. Pineklik folluktan aşağıda olursa follukların üstüne çıkıyorlar tavuklar gece yatarken. E, pineklik folluktan biraz daha yüksek olacak. Eski düzende önceden inek falan olduğu için öyle tavana yakın yapmıştım. Burada o kadar yüksek yapmayacağım. Yani şu boy olsa yeter işte, yani şu boy. Bir biriketten sonrasında koyarız. Onların malzemelerini şey olarak o şekilde devam ederiz. Beşiklerini yaparız yani. Buradan da çıkışlar olur. Yine kapıya şuradaki gibi küçük bir kapı yaparız da bunun kadar büyük yapmam. Biraz daha küçük yaparım. Sonra da o tarafın işlenmesini yaparız. Düzenlemesini falan filan. Bakalım kaç günden bitireceğiz. Biraz hızlı gidiyoruz bu sefer şaşırtıcı bir şekilde ama malzemeler falan vardı. Alan küçük. Yani tek duvar mantığı.
Zaten birket çabuk gidiyor, ilerliyor. Birket alacağız, geleceğiz ve devam edeceğiz. So- soğuk olursa, yani kümes soğuk olursa kışın şu camı sökmeyi planlıyorum. Ee, şuradaki gibi telleme yaparız. Tel koyarız oraya diyorum. Camı söker ve o şekilde e, ahırın ısısı gelir. Ahır çünkü orası çok sıcak olur kışın. E, havalandırması yok. Yani pencereler olacak, havalandırma falan filan. Öyle olunca o pencereyi, camı sökerim, tel takarım oraya. Ve öyle bir düzenlemesi olur mimarisi. Onlar daha sonraki işler. Önce şu inşaatı bir bitirelim de. Hayırlısıyla. İnşaatın üçüncü günü. Ee, öğleden önce birketler geldi. Şuradan sonrasını ördük. Şuradan sonrasını bugün ördük. Öğleden sonra. Oradan öyle. Ee, çok az bir duvar kısmı kaldı. Şu birketleri öreceğiz ve bitecek. İyice kendini belli etmeye başladı. Sonrasının üstünü kapatacağız. Dam yapacağız. Dam yapmazsak donar bu hayvanlar çatıda. Ee, ve sonrasında yavaş yavaş çıkacak. Yani yükselti varmış olacak. O diğer seviyeye varmış olacak. Şöyle baktığımız zaman buradan tam o ağacın doğrusundan bir ağaç atılacak. Bu taraf zaten duvar olarak çıkacağı için gerek yok. Sonrasında da böyle karşılıklı ağaçlar <laughs> atılacak. Elimden şey yapayım. Ve bitmiş olacak inşallah. Çok dar gözüküyordu temel halindeyken ama iyi geniş. E, flash'tan dolayı geniş açıyla alamadım. E, flash açmam gerekiyordu. O modda flash açılmıyor. Ultra geniş modda. O yüzden şey yapamadım ama iyi geniş. Yani şurada biraz ortada fazla bir alan kalmayacak ama şu kapının doğrusu kadar alan yeterli tavuklar için. Şu köşeye sularını koyarım. Buraya yemliği koyarım. Ki o otomatiği koyarım. Hatta e, abime dedim ki nereden aldıysan ondan birkaç tane daha e, suluk ve yemlik olaraktan bahsini geçtim. İnşallah şey yapacak. Yemliğin daha küçüklerinden istedim de e, civcivler için. Onun daha küçük boyları var. Civcivler için olan çok büyük bir yere sığdıramıyorum. Suluklardan da hem küçükten hem büyükten istedim. Ama bakalım abimin gelmesi ta Ramazan bayramına. Allah başka bir bahane sebep vermezse.
Tekrardan hatırlatma yapmam gerekecek zaten o zaman da işte böyle. Burayı bir betonlayacağız tabanı. Düzgün bir tabla yapacağız. Ee, şu beton kalıplarının doğrusunca beton olacak. Dolgu yapıp betonlayacağız. Buraya da biraz yükselti yapmazsam olmaz. Yoksa tavuklar girerken çıkarken tavuklar o kadar sıkıntı değildi. Küçük civcivler burada bile sıkıntı çıkıyordu. Orada taş koydum. Buraya da öyle bir şey yapmam gerekir. Burası bayağı yüksek kaldı. Çünkü oradan da yüksek. Neyse işte şöyle çekmiş olayım. Portakalın gözleri hele nasıl parlıyor. <laughs> Ve bugün üçüncü gün. Yavaş ilerliyoruz dedim ama birket olunca hemen çabuk gitti. Bir de yer küçük. Malzeme olunca oluyormuş. Merhabalar, günaydın. Ee, birkaç gündür ki çalışmaları çekemedim. Üç gündür ki diyeyim. Ee, sebebi şöyleydi. Bir gün zaten köyde cenaze oldu. Sadece duvarın şu iki sırasını tamamlayabildik. Başka bir e, iş yapamadık. Daha sonraki gün üst tarafın ağacının döşemesi ve tabanın parke taşının döşemesini yaptık. Dün de üstün çamurunu attık damı ve sıvama işini yaptık. Çok geç saatlere kadar çalıştığımız için karanlıkta çekim olmayacağından dolayı çekemedim. Bu şekilde bir sıvama yaptık. Bugün sığıra gideceğim. O yüzden çalışmalarda bulunamayacağım. Videoyu burada sonlandıracağız. Ee, daha sonrasında bitmiş halini diğer videolarda görürsünüz. Ve bir Sarıkız Çiftliği videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda destekleyiniz beni. Yeni bir Sarıkız Çiftliği videosunda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenliklerde kalın. Hoşça kalın.